Günah işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir. Ya İslam'ın ordusunda Allah yolunda cihada giderken bir insan içki içer mi? İçebilir. Olmuş mu? Olmuş. Halid bin Velid radıyallahu anh ordu komutanı. Sefere gidiyorlar. Allah yolunda İslam ordusu, mücahitler seferber gidiyorlar. Arkadaşlar Halid bin Velid'e bir haber geliyor. Filanca orduda filanca askerin, mücahidin diyor matarasında, askerlik yapanlar bilirler. Matara yani suluk. Matarasında diyor şarap var diyor. Çaktırmadan şarap içiyormuş, biliyor musun? Bunda birisi fark etmiş. Gelmiş haber ediyor. İspiyon etmek için değil, yanlış anlamayın. Ordumuzda böyle bir şey olursa, böyle günah, büyük günah, Allah bereket vermez. Allah zafer nasip etmez diye. Şimdiki bir ispiyonculuk gibi düşünmeyin yani. Tamam mı? Vay piyoncu vay. Hemen ispiyon etmiş falan demeyin. Tabii Halid bin Velid'in dünyası başına yıkılıyor ya. Allah'ım diyor, acaba bende mi bir hata var? Ben mi bir yerde yanlış yaptım diyor. Nasıl olur benim peşimde Allah yolunda cihada giden, küffara karşı savaşmaya giden orduda diyor, askerimin matarasında şarap var ya Rabbi diyor. Önce kendini sorguluyor. Daha sonra o askeri huzuruna çağırtırıyor. Asker yolda gelirken Halid bin Velid elini açıp dua ediyor çadırında. Diyor ki ya Rabbi, ey Allah'ım, velev ki eğer bu doğruysa, eğer gerçekten o askerimin, o mücahidimin diyor, eğer matarasında şarap varsa bile Allah'ım diyor, rahmetinle o şarabı bala çevir ya Rabbi, bala döndür ya Rabbi diyor. O askeri bana mahcup etme, beni de böyle bir şeyle karşı karşıya getirme ya Rabbi diyor. Evet, çünkü moral lazım. Motivasyon lazım. Cihada gidiyorlar. Ve gerçekten asker geliyor. El ayağı titriyor tabii. Halid bin Velid ya, İslam'ın kılıcı. Adamın girip de kazanamadığı savaş yok. Seyfullah lakabı değil mi? Ya ama onu yapmadı. Ey Turan deyip kafasını kesmedi. Asker eli ayağı titriyor tabii. Çıkar dedi mataranı. Çıkardı mataranı. Aç. Dök bakayım. Açtı, döktü böyle. Bal süzüldü biliyor musunuz? Bal süzüldü. Halid bin Velid'in kerametlerinden bir tanesidir bu. Evet. Allah dilerse örter. Allah dilerse setreder, seni rezil etmez, ayıbını kapatır arkadaşım. Tamam mı? Tabii o askerin de yolda giderken Allah'a ne kadar dua ettiğini bilemiyoruz. Kitaplar o bilgiyi vermiyor. O da Allahu alem yani. He? Artık korkudan mıdır? Nasıl bir dua etti, Allah'a nasıl yalvardıysa Allah o şarabı bala çevirdi. Allah kadir midir? Kadirdir.